Ben şöyle kısaca şampiyonluğumuzdan bahsetmek istiyorum. Çok zorlu bir sezon geçirdik. Bütün Türkiye'yi dolaşmak zorunda kaldık. Pandemi nedeniyle zor şartlarda basket oynadık. Ama inanılmaz büyük bir başarı elde ettik. Şu an iki tane oyuncumuz milli takımda seçildi. Bir tanesi şu an halihazırda milli takım için kampa gitti. Diğeri Hüseyin kardeşimiz. Zaten kendisi grubun şampiyon basket sayı şampiyonu oldu. Seneye çok güzel yatırımlar yapacağız. Bize destek veren, verecek olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Maddiyattan ziyade bize manevi destek vermeniz çok önemli. Bu birlikteliği sağladığımız sürece İskenderun'un adını en iyi şekilde temsil edeceğiz.
Azmini, başarını, hayata bakışını.
Nasıl sana?
Başarılarınız daim olsun. Bir dakika hocam.
İskenderun engel tanımayan Engelliler Basketbol takımının değerli oyuncuları, sayın basın mensupları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. 1989 yılında kurulan engel takım tanımayan Engelliler Basketbol takımı 4 defa Türkiye şampiyonu oldu. Ve ikisinde namağlup oldu. Bu yılda şu anda kutladığımız gibi 1. Lig'den Süper Lig'e çıkma başarısını gösterdiniz. Ben evvela hepinizi tebrik ediyorum. Bunu bileğinizle, yüreğinizle kazandınız. Ben de sizleri yürekten tebrik ediyorum. Değerli sporcu arkadaşlarım, en büyük engel sevgisizlik diye bir laf var. Bunu biliyorsunuz. Ama görüyorum ki sizi bütün İskenderun halkı, bütün Hatay halkı, hatta bütün Türk vatandaşları sizleri yürekten seviyorlar. Ben sizlerin yolunuz her zaman açık olsun, bahtınız açık olsun, başarılarınız devamlı olsun temenni ediyorum. Biz Atakaş ve Atakaş grubu olarak sizleri çok seviyoruz. Ömür boyu sizlere başarılar diliyoruz. Burada bulunan tüm misafirlere tekrar sizlere sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Sağ olun.
Evet.
Çok mutluyuz. Uzun bir uğraştan sonra Allah'a çok şükür amacımıza ulaştık. Süper Lig'e çıktık. Yine takım arkadaşlarıma kutluyorum kendilerini. Sağ olsunlar, bizi hiç yalnız bırakmadılar. Hep mücadeleye hep ortak olduk. Bu sene Allah'ın izniyle daha da gelişip gelecek sene Süper Lig'de Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe'yi burada ağırlamaktan ve burada eli boş göndermek için elimizden geleni yapacağız. Mücadelemiz bizim devam ediyor. İnsanlar bize inansınlar. Keşke tribünler bugün dolu olsaydı da şu şampiyonluk kutlamasını dolu dolu yaşasaydık ama maalesef yine yalnız kaldık. Ama inşallah Süper Lig'de tribünlerimizin dolacağına inanıyorum. Teşekkür ederim.